Babam bana en çok oğlum diye hitap ediyor.
Bal meleğim. Ee, oğul, canım oğlum. Derya. Oliş. Aslan parçası. Setoş. Meleğim. Kızım. Babam bana Rehoş diye hitap eder. Babamla yaptığım en çok şey balık tutmak, yani balığa gitmek.
Çok mu seviyorsun?
Evet. En sevdiğim şey fındık toplamak.
Babamla futbol oynamayı seviyorum.
Babamla bisiklet sürmek. Babamla vakit geçirmek.
Babamla gezmeye gitmek.
Babamla sohbet etmek, dertleşmek. Babamla birlikte şarkı söylemeyi seviyorum. Aşkım babam duymak. Babamla etkinlik yapmayı seviyorum. Kelime anlatıp onunla İngilizce ödevi yapmayı seviyorum. Babişkom. Evet, baba diye hitap ederim. Ya! Babicik. Babam canım babam derim. Ben babam veya baba derim. Babacım derim. Babişko derim. Derim. Buba.
Hı?
Buba.
<laughs>
Ba.
Hızlı, hızlı ve öfkedeki adama.
Ben babamı mister Bean'e benzetirim. Süpermen'e benzetirim.
Ben babamı Spiderman'e benzetirim. Çünkü çok cesur ve atletik biri.
Neden?
Çünkü kendini hep savunuyor. Hulk'a benzetiyorum çünkü babam çok güçlü ve büyük.
Babamı süper kahramana benzetiyorum.
Ben babamı ayıya benzetirim çünkü e, ayda bir hep ormana gider ve orman ormanda e, akşama kadar akşama kadar kalır.
Babamı Tarzan'a benzetirim çünkü boyu uzundur ve kası vardır.
Ben babamı Shrek, Shrek'e benzetirim. Babamı ben Hulk'a benzetirim. Çünkü o çok güçlü ve kaslı. Ben babamı güneş gibi seviyorum. Sonsuz seviyorum. Çok seviyorum. Ben babamı uzay kadar seviyorum.
Ben babamı çok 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 evrene kadar, güneşler kadar, uzay kadar seviyorum.
Babamı çok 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 seviyorum. Babamı evren kadar çok seviyorum.
Ben, ben babamı yıldızlar kadar seviyorum.
Babamı, babamı dünyalardan çok seviyorum. Ben babamı en büyük kara delik kadar seviyorum.
Babamı üç bin dünya kadar çok seviyorum.
Ben babamı milyonlar kadar seviyorum. Senin kokun başka.
Senin kokun başka.
Boş ver duygucu bravo. Boş ver duygucu bravo.
Boş ver hiç.
Boş ver duygucu gagay. Hu gay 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 beni bırakıp gitme. Gay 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 gay.